Mima ve Baykuş Saklambaç Oynarsa. Bir varmış bir yokmuş. Her tarafı rengarenk çiçekler, kocaman yemyeşil yapraklı ağaçlarla kaplı olan mor duvarlı bahçeli bir evde Mima adında bir çocuk yaşarmış. Mima zamanının çoğunu evlerinin önündeki uzun çınar ağacının altında kitap okuyarak geçirirmiş. Her sabah uyanır uyanmaz kahvaltısını yaptıktan sonra koşarak bahçeye inip bu en sevdiği ağacın altında oturup hayaller de kurarmış. Babasının onun için hazırladığı meyveleri yiyerek kitap okumaya başlarmış. Mima bir gün yine ağacın altında kitabını okuyormuş. Şşş! Bir anda irkilip kafasını kaldırmış. O ses de ne? Demiş ve sesin nereden geldiğini araştırmaya başlamış. Bir süre etrafına bakındıktan sonra kocaman yaprakların arasında iri gözlü bir baykuşun ona baktığını görmüş. Merhaba, demiş baykuş. Seni her sabah burada görüyorum. Sen de kimsin? Benim adım Mima, demiş. Ben her gün buraya gelip kitap okuyorum. Sen ne yapıyorsun burada? Baykuş, bütün gün ağacın dalında oturmaktan çok sıkıldım. Eğlenecek bir şeyler arıyorum, demiş. Eğer istersen sana da kitap okuyabilirim, demiş Mima. Yaşasın, demiş baykuş coşkuyla. Mima hemen elindeki kitabı baykuşa okumaya başlamış. O günden sonra da baykuş ve Mima çok yakın arkadaş olmuşlar. Her sabah ağacın altında buluşmuş ve mutlu mesut kitap okumuşlar. Bir gün okudukları kitaplardan birinde iki arkadaş saklambaç oynuyormuş. Mima baykuşa dönüp, "Baykuş," demiş, "biz de saklambaç oynayalım mı?" "Tamam," demiş baykuş. "Hadi ağaca dön yüzünü ve yum gözlerini." Mima yummuş gözlerini ve ona kadar saymaya başlamış. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm arkam sağım solum sobe, saklanmayan ebe. Ve Mima gözlerini açmış. Baykuşu aramaya başlamış heyecan içinde. Sağa bakmış, sola bakmış, koşmuş, koşmuş, etraftaki ağaçlara bakınmış. Hiçbir yerde baykuşu bulamamış. Tam baykuşun kaybolduğunu düşünürken hemen eve girip koşarak balkona çıkmış ve kafasını kaldırarak kocaman ağacın en tepesine bakmış. Buldum diye bağırmış. Sobe demiş neşeyle bağırarak. Baykuş gülerek Mima'nın yanına uçmuş ve birbirlerine kocaman sarılmışlar.